Herkese merhabalar. Bugün sizlere YKS sürecinde örnek bir haftalık planlama nasıl yapılır onu anlatmaya çalışacağım. Sevgili arkadaşlar, biz Betametre adlı kendimize ait bir dijital yazılım programı kullanıyoruz. Bu yazılım tamamen kendimizin geliştirmiş olduğu bir yazılım. Ve planlamalarımızı ve bütün istatistik veri sistemini bu Betametre üzerinden yorumluyoruz. Şimdi bu yaptığımız görüşme neticesinde Necati arkadaşımız bize pazartesi günü 4 saatlik bir çalışma saati ayırabileceğini, salı günü 6, çarşamba 4, perşembe 6, cuma günü 4 saat, cumartesi ve pazar günü de 4'er saatlik bir çalışma saati ayırabileceğini söylemiş bu hafta için. Biz de bu doğrultuda planlamasını yapmışız. Şimdi pazartesi günü baktığımızda özellikle YKS sürecinde öğrenci arkadaşlarımızın atlamaması gereken en önemli husus paragraf ve problem hususu. Bu paragraf ve problemler mutlaka mutlaka sene başından sene sonuna kadar olması gerekiyor planlamalarında. Bu ortalama genel itibariyle bunlar matematikte problem ve Türkçe'de paragraf soruları ortalama 1 saat ayırdığı, zaman dilimi ayırdığını varsayıyoruz. Pazartesi günü zaten belirttiğimiz üzere Necati arkadaşımız bize 4 saatlik bir zaman dilimi ayırabileceğini belirtmiş. Ve biz bu doğrultuda Türkçe ve matematikte paragraf ve probleme 1 saat, fizikte ses bilgisi, ses özür dilerim, ses, kimyada fasikül deneme, AYT'de edebiyatta fasikül deneme birer saat zaman dilimi ayırmışız. Yani toplamda 4 saatlik bir zaman dilimi ayırmışız dersle ilgili. Biz eğer burada herhangi bir şekilde bir dersle ilgili ekstradan yeni bir ders eklediğimizde bu arkadaşımız bu hedefine ulaşamayacak. Bundan dolayı kesinlikle ve kesinlikle rasyonel hedefler belirleyerekten o gün içerisinde 4 saatlik bir zaman dilimi varsa mutlaka 4 saatlik bir ders eklememiz gerekiyor. Bu doğrultuda eğer biz bunu eklemiş olsak bu arkadaşımız bu programı yapamayacak. Yani bir tane ders dahi olsa bunu gerçekleştiremeyecek ve bu büyük bir sıkıntı yaratacak. Çünkü beynin şöyle bir algoritması var. Eğer hedefine ulaştığı zaman sizi takdir eder. Eğer ulaşamazsanız da sizi yerer. Ve bundan dolayı önemli olan bizim burada hedeflerimize ulaşabilecek program yapmamız. Bu doğrultuda kesinlikle ve kesinlikle ekstra bir tane dahi ders ilave etmiyoruz. Yani salı gününde baktığımız zaman toplamda 6 saatlik bir planlama yapmışız. Çarşamba günü 4 saatlik bir planlama, perşembe günü 6 saatlik bir planlama, cuma günü 4 saatlik bir planlama, cumartesi günü 4 saatlik bir planlama, pazar günü de 4 saatlik bir planlama yapmışız. Bunu PDF'e döktüğümüzde haftalık olarak bize yapmamız gereken her şeyi veri anlamında gösteriyor ve sistematik olarak da biz bunu düzgün ve disiplinli bir şekilde uyguladığımızda Neler yapabileceğimizi, neler yapmamız gerektiğini ve rasyonel hedefler doğrultusunda hareket ettiğimiz takdirde nereye ulaşabileceğimizi gösteriyor planlamamız. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.